Olay
Aynen yok şey kendisi şey. Bu sene kaç sene girdin?
Bu olay bile hayatımda olmadığı bir şey.
Tabii yani. Ha, neyle karşı karşıya
Düşmüş. O da denize giderken kayalıklarda bayağı bir yuvarlanmış.
O.
Şu kolu darmadağın.
Pat diye bir ses geldi ama böyle silah sesi değil. Hani taşı vurursunuz ya, öyle bir ses geldi. Sonra bir anda bacağımda ağrı hissedince işte baktım bacağım delinmiş, işte kan dışarıya doğru çıkıyor, bayağı akmaya başladı. Ben işte ilk bir şok geçirdim tabii o an. Hani hala taş diye düşünüyordum ama sonra işte oradaki abiler Allah razı olsun geldiler yanımıza.
Yok ama
O anladı hemen işte kurşun olduğunu, beni kucakladı götürdü hastaneye. Sonra işte film falan çektiler, baktılar ki şeyde işte kemiğe çok yakın olduğu için ameliyatla almak zorunda kaldılar. İşte Rize'ye gittim öyle. Rize araştırmaya götürdüler. Orada ameliyata aldılar.
puanına göre bir de hocalar derler, bazı hocalar der ki puanına göre yapsınlar, puanını alabilirler.
Beynime ya da ne bileyim kalbime, boynuma falan da gelebilirdi. Allah'a şükür bacağıma geldi. Zaten bir santim daha gitseydi sakat kalıyordum. Çok kemiği teğet geçmiş.
Allah razı olsun yenge.
İstedim, istemiyordu o.
Çok sağ ol. Ben şimdi seni <laughs> aradım zamanı şimdi.
Yok dedik, yok dedik, Seca bir şey dedi.
Onu mesela atan kişi izler inşallah bu şeyi. Yani neredeyse 1-2 aylık hayatıma engel oldu şu an. Yürüyemiyorum. Çok zor tuvalete gidiyorum. Vallahi ne diyeyim. İnşallah erken iyileşir de üniversitede gidebilirim.
Bir şey yapmıyordum da Anadolu Ajans aramıştı geleceğini.
Ben de.
Sen misin? Ha, o zaman tamam.
Burada da.
Benim.
Peki.
O yüzden zengin.
Ya insanlar düğünlerde ne bileyim böyle üzüntüde, sevinçte falan hep silah atıyorlar bir şekilde. Yani ne diyebilirim ki, başlarına gelmediği sürece ben anlamayacaklar bence. Çünkü çok ağır bir şey bu.
Bu olay bile hayatımda olmadığı bir şey.
Tabii yani. Ha, neyle karşı karşıya.
Yarın bir gün kendi kızlarının, annesinin, ablasının, ne bileyim kendinin başına da gelebilir. Ailesinden birinin başına da gelebilir bunlar.
Düşmüş. O da denize giderken kayalıklarda bayağı bir yuvarlanmış.
O.
Şu kolu darmadağın olmuş.